Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Rüya. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kutu oyunu açacağız. Slime yapacağız. Bakın ben hayatımda hiç slime yapmamıştım. İlk kez yapıyorum. Çok heyecanlıyım. Umarım siz de benim gibi heyecanlısınızdır. Hemen kutu oyunumuza geçelim istiyorsanız.
İşte kutu oyunun geldi.
Açalım bakalım hemen. Şurada bir bant var. Kıvamlaştırıcı. Bu da malzemelerin güzel olmasını sağlıyor. Bir tane kap çıktı. Buna slime'ımızı dolduracağız. Bir tane kap daha minnacık. Böyle bir şey çıkıyor. <laughs> Tırnak gibi.
Çatal, evet.
Galiba onları karıştıracağız. Ve nasıl yapılacağımızı gösteren bir kap. Ve boyalar arkadaşlar. Sarı ve kırmızı. Başka bir şey kalmadı.
Otur bakalım. Şöyle malzemelerini tekrar inceleyelim.
Tamam. Slime'ımız dört adımda hazır arkadaşlar. İlk önce kapımızı önümüze alalım. Polim, polimeri dökeceğiz arkadaşlar. Ama polimer ve kıvamlaştırıcının aynı miktarda olması gerekiyor. O yüzden ben bu kaba dökeceğim.
Ne kadar koymayı düşünüyorsun kızım?
Ya ben hepsini ağzına kadar doldurmayı düşünüyorum olursa.
Yeterli, taşıyor. Önce polimerini döksün. Sonra sıradaki
Hı
polimer kadar aktivatör mü ilave edeceksin?
hı.
Tamam. Öncelikle bunun ağzını kapat. Kenara koy.
Evet, bunu kullandık.
Şimdi aktivatörden açıyoruz.
Arkadaşlar çok zor.
Yardım edeyim mi?
Alır.
Tamam, bir dakika.
Biraz yardım gerekiyor arkadaşlar.
Geçti, açtım. Al bakalım.
Hı. Bu biraz su gibi geldi.
Evet. Ne kadar koyacaksın?
Polimerle döktüğümüz kadar.
Bravo. Bunun da ağzını kapat. Dökülmesin. Bir dakika.
Arkadaşlar ben klasik slime yapmak istediğim için ben boyalarımı ondan sonra dökeceğim. İlk önce karıştıralım.
Vay canına, oluyor. İstersen boyalarını da dök, hep beraber karıştır.
Hmm, olabilir. Bakın arkadaşlar.
Evet oluyor. Hadi dök bakalım boyalarını. Hangi renk boyalarımız var?
Pembe ve sarı. Ben pembe olmasını istiyorum arkadaşlar.
İstersen ikisini de dökebilirsin. Aç bakalım.
İkisi karışınca hangi renk olur anne? Sarı ve pembe. Ay, pembe.
Aç bakalım, belki pembe değildir. Bilmiyorum. Sürpriz olsun. Açıp da görelim.
Arkadaşlar hiçbir şey açılmıyor. Toz.
Evet. Dök bakalım. Bir daha. Diğerine dökmek ister misin?
Hmm, hangi renk olur ki?
Sürpriz olacak. Açıp da göreceğiz.
Yok, dökmeyeyim. Ben pembe olmasını istiyorum.
Karıştır. İster kaşıkla yoğuracaksın Rüya, istersen elinle.
Hmm, elimle yoğurayım.
Biraz kıvam alsın, sonra elinle yoğur bakalım.
Pembe olmaya başladı arkadaşlar.
Elinle geçebilirsin istersen.
Olur.
İçine bırak.
Pembiş kaldı.
<laughs> Karıştır karıştır. Bu aşamada istediğiniz sim varsa sim de dökebilirsiniz arkadaşlar. Rüyacığım simi tercih etmedi. Oldu mu? Şöyle kaldır bakalım. Olduysa masaya koy bakalım. Oradaki kağıdı da kaldır önce anneciğim. Şimdi yoğur. <laughs> Rüyacığım kenardaki kağıdı kaldırır mısın? Şekil ver Rüyacığım.
Diğerlerimizi de bulaştırdık. Slime'lar. Şuna bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, elimizi temizliyoruz. Hı?
Tamam, şimdi karıştır bakalım slime'ını. O sesi duyalım Rüyacığım. Vay canına. <laughs> Harika.
Arkadaşlar çok güzel sesler geliyor.
Şöyle evet aç bakalım slime'ını. Şunları da alalım.
Ben bir şeyler açmak istiyorum. Arkadaşlar. Yelpaze gibi bir slime oluşturduk. Çok güzel.
Aç masaya şöyle aç aç. Kabarcık olsun Rüyacığım.
Görüyor musunuz arkadaşlar sesini?
Duyalım.
Vay.
Aç bakalım.
Yelpaze. <laughs>
Kocaman açman gerekiyor.
O zaman biraz yükseğe çıkayım. Bakar mısınız arkadaşlar? Gelin gelin arkadaşlar.
Gördünüz mü sesini?
Harika olmuş Rüya.
Evet. Ay, yırtıldı. Ey, bir daha yapalım. Sesi çok güzel. Arkadaşlar ben bunu pembe şey pembe zannediyordum. Turuncu çıktı. Slime olunca fark ettim.
Hmm. Bize kocaman bir baloncuk yapmaya çalışıyor. Bakalım olacak mı? Yani.
Evet.
Bekle bakalım.
Dalgalansın.
<laughs>
Dalgalan kız.
Wow! İşte çok güzel.
Yay!
Bekle bakalım kendiliğinden insin Rüya.
Şeffaf oldu.
Evet.
<laughs> Çok güzel. Biraz inmeye başladı.
Evet, iniyor.
Hani benim olduğum yerde şey baloncuk var kocaman.
Buralarda da var ama küçük küçük. Evet.
Ama benim kocaman.
<laughs> Harikaydı Rüya. Sen bu işi biliyorsun ya.
<laughs> Sesi duyuyor musunuz? Açalım. Şimdi bir tane daha kocaman gelecek. Uy.
<laughs>
Yırtıldığı için olmadı.
Oo, bravo.
Yaptım arkadaşlar. Her yer boşta. Çok güzel arkadaşlar. Böyle biraz açalım. Sonra
Kocaman balon yap bakalım bize. Küçücük oldu.
biraz küçük. <laughs>
<laughs> Çok güzel değil mi Rüya?
Evet.
Herkes alıp kendi evinde yapabilir aslında. Zevkine göre slime'ını.
Hı hı.
Çok güzel.
Dalga, dalga. Görüyorsunuz arkadaşlar, elime de yapışmıyor.
Evet. <laughs> Evet, arkadaşlara ne söylemek istersin?
Arkadaşlar görüşürüz. Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Herkes zevkine göre, isteğine göre kendi evinde kendi slime'ını yapabilir ve bu çok kolay. Rüya da ilk defa yaptı ve başardı.
Evet. Herkese görüşürüz arkadaşlar.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.